Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir dil öğrenmeye başlamak göz korkutucu olabilir. Söylemek istediğin çok şey var ama henüz hepsini söyleyecek kelime dağarcığına sahip değilsiniz. Söz konusu Almanca olduğunda ise daha zor gelebilir. Ancak Alman dilini daha basite indirgeyebiliriz. Alman bir vatandaşla konuşmaya başlamadan önce selamlama, Begrüßung, önemlidir. Alman dili her ne kadar kulağa kaba bir dil gibi gelse de insanlara oldukça nazik ve naiftir. Bu yüzden kendinizi tanıtmaya başlamadan önce onları selamlamalısınız. Hallo. Hallo. Merhaba. Guten Morgen. Guten Morgen. Günaydın. Guten Abend. Guten Abend. İyi akşamlar. Gute Nacht. Gute Nacht. İyi geceler. Guten Tag. Guten Tag. İyi günler. Evet, selamlamamızı yaptıktan sonra artık kendimizi tanıtıp tanışma vaktimiz geldi demektir. Bunun için önce kendi adımızı söyleyerek başlayabiliriz. Bunu farklı şekillerde yapabiliriz. Örneğin, Ich heiße Ayşe. Ich heiße Ayşe. Benim ismim Ayşe'dir. Mein Name ist Ayşe. Mein Name ist Ayşe. Benim adım Ayşe'dir. Ich bin Ayşe. Ich bin Ayşe. Ben Ayşe'yim. Evet. Almanca'da isimler söylendikten sonra şu cümleyi kurarız. Freut mich, Sie kennenzulernen. Freut mich, Sie kennenzulernen. Tanıştığımıza memnun oldum. Almanca'da ilk kez tanışacağımız birinin adını sormak için daha resmi olan formu kullanırız. Resmi siz anlamına gelen Sie kelimesiyle kurarız cümlemizi. Örneğin, Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Adınız nedir demektir bu cümle. Gayri resmi olarak kullanmak istersek, Wie heißt du? Wie heißt du? Adın nedir?
Bir kişinin nereli olduğunu sormak için de Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Nerelisiniz? Resmi olarak sorduğumuz zaman yine büyük Sie ile kullanırız. Woher kommst du? Woher kommst du? Bu da gayri resmi. Nerelisin? Bu sorulara cevap veriyorum. Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Nerede yaşadığını sormak istiyorsak Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Siz nerede oturuyorsunuz? Wo wohnst du? Wo wohnst du? Sen nerede oturuyorsun? Bu sorulara cevap verince de Ich wohne in Istanbul. Ich wohne in Istanbul. Bu soruyu sormanın diğer bir yolu da Wo leben Sie? Wo leben Sie? Nerede yaşıyorsunuz? Wo lebst du? Wo lebst du? Nerede yaşıyorsun? Cevap veriyorum. Ich lebe in Istanbul. Ich lebe in Istanbul. Evet, hemen bir örnekle tekrar pekiştirelim. Ich wohne in Ankara. Ich wohne in Ankara. Ankara'da yaşıyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.